Hepinize merhaba, Suna Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel papatyalı uzun lif modelin yapımını göstereceğim. Yakından bakalım. Modelimiz bu şekilde, kendinden kulplu, plastik halka almanıza gerek yok. Her sırasını adım adım anlatıyorum. Benimle birlikte kolaylıkla örebilir, bu güzel modele sahip olabilirsiniz. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz, gündelik kullanıma uygun bir model yapıp satabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde, eni ve boyu çok güzel. Arkasını da çevireyim. Arkası da bu şekilde gayet güzel ve düzgün duruyor. Modelimiz böyle. Yapımı çok çok kolay. Mutlaka örmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle diğer bir renk örmüştüm. Onu göstermek istiyorum. Farklı renklerde de çok güzel olacaktır. Bu şekilde, bu da çift papatyalı. Evet, modelimin yapımında 2.00 milim tığ kullandım. Sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Ve kullandığım renkler ise bu şekilde. Sizler dilediğiniz renkleri uydurup bu güzel modeli benimle birlikte örebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. 2.00 milim tığ kullanıyorum. Elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. İlk etapta 4 tane zincir yapalım. 1, 4 tane zincirimi yaptım ve en alttan ikinci zincire buraya batıyorum. Şöyle küçük bir halka oluşturdum. Ardından bir zincir yapıp bu halkanın boşluğuna fıstık yapıp kapatalım. Bu şekilde böyle tutuyorum. Tuttuğum ipin arasından tığımı geçirdim. İki ilmeği kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bu noktaya fıstık yapıp aynı şekilde kapatıyorum. Bir zincir, devam. Buraya bir fıstık. Bu şekilde tutuyorum elimi. Böyle kapatıyorum. Bu tuttuğum ipin arasından da tığımı geçirdim. Böyle iki ilmeği bir kapatıyorum. Bir zincir ve bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde 9 tane kapalı fıstığımız olsun. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Bu şekilde 9 tane fıstığımız olsun. Şimdi 10.'yu yapalım, kapatmayalım. Bunu kapatmıyoruz. İlmek aldık. Bir tane batılacak yer atlayıp hemen yan tarafına yapıyoruz.
Ve bu şekilde ikili kapatalım. Bir zincir yapalım. Böyle. Tekrar bu noktaya bir tane, hemen yan tarafa ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Buraya bir tane ve yan tarafa bu şekilde ikisini kapatalım. Bir zincir. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte örelim. Buraya bir tane, hemen son nokta burası. Halka boşluğu yapmıştık ilk, oraya yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Evet, yatay fıstık sayısı 2, 4, 6, 8 tane olmalı. Şimdi kulp kısmını yapacağız. Hemen buraya dönüşümüzü yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yapıyorum. Dönüşlerimiz bu şekilde, unutmayalım. İkisini kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi kulp kısmını ayıralım. Buraya üst üste fıstıklar yapacağız. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapattım. Bir zincir. Evet, üst üste bu şekilde yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde üst üste 2, 4, 5 tane fıstık yapalım. 2, 4, 5. Şimdi 6.'yı yapalım fakat kapatmayalım. Bunu kapatmıyoruz ve buradaki yere yapıyorum. Sondan bir önceye. Bu şekilde böyle ikili kapatıyorum, bir zincir. Evet, nereye yaptık? 2, 4, 6.'nın sonuna. 2, 4, 6.'nın sonuna fıstık yaptık ve ikili kapattık. Sıranın sonunda bir tane ikili kapatalım. Buraya bir tane, son nokta burası. Bu şekilde ikili kapatıyorum, bir zincir yaptım ve kulp kısmını ayırdık, döndük. Şimdi dönüşte tekrar aynı şekilde yapalım. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadım. Yan tarafa yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, yan tarafa Ve bu şekilde yine ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, ikili kapatarak kulp kısmının üzerinden geçerek sıranın sonu burası. Sıra sonuna kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna ikili kapatarak geldim. Buradan dönüyorum. Şimdi yıldız tekniğiyle yapacağız. Buraya bir tane yapıp desenimizi yapacağız ve yıldız tekniğiyle örmeye devam edeceğiz. Buraya bir tane yapıp kapattım. Buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Bu şekilde yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Böyle. İkisi, üçünü pardon kapatıyorum. Bir zincir. Üçlü kapattık. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Tekrar bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Buraya dikkat edelim. Desenimizi koyacağız. İki tane oldu fıstığımda, tığımda ve beyaz ipimizi alalım. Hemen yan tarafına sabitleyelim bu şekilde. Üçüncüyü de bu tarafa yapıyorum. Böyle. Bir tane beyaz, iki tane yeşil. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda 3 tane beyaz, üçünü kapatıyorum, bir zincir. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Buraya dikkat edelim. Bırakıyorum. Beyazı bıraktım. Yeşili aldım ve yeşil zaten ipimiz aradan yürüyor. Yan tarafı yapıyorum. Yeşil ile. Bir yeşil, iki tane de beyaz. Üçünü kapatıyorum, bir zincir. Bu şekilde. Ve beyaz ipi yürütelim. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde. Üçünü kapatıyorum. Şimdi zincir yapmadım yeşil ipime. Buradaki beyaz ipimi hafif asılıp hemen arkaya atıyorum bu şekilde. Bir zincir yapıyorum. Devam ediyorum yeşil ile. Böyle üçünü kapatıyorum. Bir kere daha üçlü kapatalım.
Sıramızın sonuna bu şekilde gelmiş olduk. Evet, şimdi dönelim. Bir zincirle dönelim. Bu şekilde olacak dönüşlerimizi unutmayalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Aşağı yapıyorum ikinciyi. Bu noktaya yaptım. Üçüncüyü yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Beyaz ipimiz bu üst sırada zaten. Şimdi buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Buraya dikkat edelim ve iki tane yeşil var tığımda. Beyaz ipimi alıyorum. Yan tarafı yapıyorum. Yeşil ipim aradan yürüyor. Tığımda bir tane beyaz, iki tane de yeşil. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir. İplerimiz aradan yürüyor. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Buraya dikkat edelim. Ve sarı ipimizi alalım. Papatya yapacağız. Ne renk yapmak istiyorsanız. Ve sarı ipimi de buraya sabitliyorum. İki zincir yapıyorum. Diğer ipler aradan yürüyor. Buraya da üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde. Tığımda bir sarı ve iki tane de beyaz. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Bu şekilde buraya dikkat edelim ve beyazı alıyorum, sarıyı bıraktım. Yeşil ve sarı ipimiz aradan yürüyor. Beyazla da yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde tığımda bir beyaz, iki tane de sarı var. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Bu şekilde ve bırakıp yeşili alıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bir yeşil, iki tane de beyaz. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Evet, papatyamız ortaya çıkmaya başladı. İpleri hafif asılıyoruz. Örerken de arkasının önüne bakarak örelim. Eğer arada ip gözükürse asılalım. Şimdi devam edelim. Ve şurada ipimizi, beyaz ipimizi atalım ilk önce arkaya. Bu şekilde atalım.
Bir zincir, buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Sarı ipimizi keseceğiz sıra sonunda. O yüzden yürütelim. Üçünü kapatıyorum, bir zincir. Ve tekrar bir kere üçlü kapatalım. Buraya bir tane aşağıya ve son nokta burası. Üçünü kapattım, bir zincir. Evet, bu şekilde bu sıramızda böyle tamamlamış olduk. Sarı ipimizi artık keselim. Dikkatli bir şekilde keselim. Fazlalıkları da keselim. Evet, bu sıramızda böyle tamamlamış olduk. Evet, buradan bir zincirle dönelim. Dönüşlerimizi yapalım. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyoruz. Aşağı yapıyoruz. Yan tarafı yapıyoruz. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde yine üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi buraya dikkat edelim. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Bırakıyorum. Beyazı alıyorum ve yeşil ipim aradan yürüyor. Yan tarafı yapıyorum beyaz ile. Bir beyaz, iki yeşil, üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. 3 tane beyaz kapatıyorum. Bir zincir. Evet, papatyamız ortaya çıkmaya başladı. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve bırakıp yeşili alıyorum. Yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde bir yeşil, iki beyaz. Üçünü kapatıyorum, bir zincir. Evet, papatyamız tamamdır desenimiz. Buraya bir tane sıra sonuna kadar yeşil ile üçlü kapatarak gelelim.
Evet, sıra sonuna geldim. Desenimi bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, burada beyaz ipimi yine dikkatli bir şekilde kesiyorum. Şimdi tekrar dönelim. Arkası da bu şekilde gayet güzel ve düzgün duruyor. Dönelim ve yeşil ile hiç şey yapmadan düz desensiz devam edelim. Dönüşümüzü yapalım. Üçlü kapatarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, böyle devam edelim. Sıra sonu burası. Üçlü kapatarak gelelim. Evet, sıra sonuna kadar üçlü kapatarak geldim. Desenimizden tekrar yapacağız bu sırada. Sizler birkaç 3 sıra ara verip tekrar yapabilirsiniz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi, üçüncüyü bu tarafa, üçünü kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi, yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve beyaz ipimi alıp yan tarafa sabitliyorum. Bu şekilde bir beyaz, iki yeşil, üçünü kapatıyorum ve desenimin kurulumunu tekrar yapıyorum. İplerim aradan yürüyor. Aynı gösterdiğim gibi buradaki deseni nasıl yaptıysak tekrar desen yapmaya başlıyoruz. Bir sıra düz yeşil ile ara verdikten sonra desen diye tekrar birbirine tekrarlayan bir model. Videoyu geriye sararak bakabilirsiniz. Buradaki desenin aynısını buraya yapacağız tekrar ve bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar örmeye devam edelim. Bu sıramızı ve buradaki sarılı sırayı ve son sırayı da bu şekilde böyle desenimizi oluşturalım. Videoyu geriye sararak kolaylıkla örebilirsiniz. İstediğimiz uzunluğa gelesiye kadar örmeye devam edelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. Yani 6 tane çiçek yaptım. Böyle. Siz istediğiniz uzunluğa göre yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım ben çiçeğimizi, desenimizi. Dediğim gibi sizler daha kısa ya da daha uzun örebilirsiniz. Şimdi kulp kısmını yapacağız. İlk önce kutu tekniğiyle bir sıra gidelim. En son burada kaldık.
Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Şöyle bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane, yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Evet, ikili kapatarak bu şekilde sıramızın sonu burası. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar kutu tekniğiyle bir sırada böyle ördük. Sıra sonuna geldik. Dönelim. Şimdi kulp kısmını ayarlayalım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadım. Yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir tane ikili kapattık. Şimdi üst üste 5 tane fıstık yapalım. Birinciyi kapattım. İkinciyi de kapattım. Bir zincir. Evet, 5'e tamamlayalım bunu. Evet, bu şekilde 5 tane kapalı fıstık yaptık. 2, 4, 5. Şöyle. Şimdi 6. yapalım, kapatmayalım. Bunu kapatmıyoruz. İlmek aldık ve buradan 2, 4, 6.ya buraya. Bu şekilde ikisini kapatalım. Kulp kısmını bu şekilde ayırmış olduk. Şimdi buraya bir tane ikili kapatalım. Buraya bir tane ve son nokta burası. Bu şekilde ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, kulp kısmını bu şekilde ayırdık. Dönelim. Bir zincir yaptık, dönelim. Şimdi kulp kısmının üzerinden de bir sıra kutu tekniğiyle geçelim. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir, buraya bir tane, yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane, yan tarafa ikili kapatarak kulp kısmının üzerinden de geçerek sıra sonu burası, sıra sonuna kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna geldik. Şimdi kenar oyasını bu renkle de yapabilirsiniz. Ben beyaz yapacağım. O yüzden keseceğim. 3 zincir yapıyorum. Hemen bir aşağıya ilmek kaydırdım. Bir zincirle ipimizi keselim.
Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kenar oyasını yapacağız. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu gerçekten. Arkası da bu şekilde. Çok güzel. Eminim her rengi de çok güzel olacaktır. Evet, şimdi şu köşeye yakın hemen ikinci yerden başlayayım ki köşeyi de göstereyim sizlere. Güzel bir kenar oyası yapacağız. Kutu teknikle yine. Şöyle başladığım yeri de göstereyim. Şurası köşeler zaten. Bir iki tane kala başladım. Sıra sonunu birlikte öreriz zaten. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki zincir yapıyorum. Buraya ilmek kaydırdım. Bu şekilde. Şimdi tekrar buraya bir tane yan tarafa yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya fıstık oluşturuyorum. Kapattım. İki zincir yapıp buraya sabitliyorum. Bir zincir, buraya bir tane, hemen bu noktaya yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. İki zincirle bu noktaya üzerine sabitliyorum. Evet, şimdi köşeye geldik. Köşe yapacağız ve diğer köşelerde de aynı işlemi yapmayı unutmayın. Bu şekilde geleceksiniz diğer köşelere de ve köşe işlemi yapacaksınız. Birinci köşemizi yapalım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki zincir üzerine sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Şimdi buraya bir tane ve şuradaki köşe noktaya tekrar yapıyorum. Ve ikisini kapatıyorum. Köşem bu şekilde oluştu. Tekrar buraya bir tane yapıp kapatıyorum. İki zincir buraya sabitliyorum. Bir zincir buraya bir tane, hemen yan tarafa, yan kenara dönüyoruz ve ikili kapatarak devam ediyorum ve üzerindeki fıstıkları da yapmayı unutmayalım. Bu şekilde.
Evet. Bu şekilde tam tur etrafını dönelim. Köşelerini aynı gösterdiğim gibi bu şekilde yapmayı unutmayın lütfen. Şöyle ikinci köşemiz burası ve üçüncü köşemiz zaten belirli burası ve diğer köşemiz de burası oluyor. Evet, köşeleri aynı gösterdiğim gibi yaparak devam edelim. Kenar oyamızı yapıp tamamlayalım. Sıra sonunda birlikte örelim. Evet, ben bu şekilde aynı gösterdiğim gibi kenar oyasını tamamlamak üzereyim. Sıra sonunda birlikte öreceğiz. Farklı oluyor çünkü kenar oyası da çok yakıştı. Evet, böyle derli toplu olmasını sağladı. Enini ve boyunu da büyüttü hem. Boyutu da çok ideal, güzel oldu. Şimdi sıranın sonunda şurada batılacak bir tane yer var. Şurada başlangıç fıstığımız var. Şimdi buraya bir tane, son nokta burası. Batılacak başka yer yok. Ve başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum üçüncüyü. Buraya dikkat edelim. Sıranın sonunda 3 tane, üçünü de kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar fıstık oluşturuyorum. Kapattım fıstığı. 2 zincirle üzerine sabitliyorum. 3 zincir yapıyorum. Bir ileriye ilmek kaydırıp sıkıca bir zincir yapıp ilmeğimizi sıkılayalım ve ipimizi keselim. Evet, pürüzsüz bir şekilde sıra sonumuzda böyle hazır. Şöyle görmenizi istiyorum. Evet, bu ipi de iyice asılıp buralardan ipimizi kaybedelim. Evet, bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Gerçekten Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle yakından da bakalım. Kenarıyla birlikte papatyalı uzun lif modelimiz, mutlaka örmelisiniz. Her rengi de çok güzel olacaktır. Zemini başka renklerde yapabilirsiniz. Eminim çok güzel olacaktır. Arkası da bu şekilde. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model yapıp satabilirsiniz. Boyutu da ideal oldu. 2, 4, 6 çiçekli. Gerçekten çok ideal oldu. Şöyle başka bir rengini göstereyim sizlere. Burada, bu da ikili olanı. Bu şekilde. Diğeri de tekli olanı. Veda vakti. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.